Bir tanrıya, yaratıcıya inanan ama ortak ata teorisine de reddiye yazan arkadaşlarımız evrime alternatif olarak nasıl bir yaratılış modeli sunuyorlar tam da belli değil gibi ya da ben kavramakta zorlanıyorum. Eğer elimizde iki alternatif de olursa, yani herhangi bir canlı türüne ait evrimsel yaratılış modelleri ve evrimsiz alternatif model ya da modeller olursa sizi dinleyen insanlar her iki opsiyonu da önüne koyup hangi seçeneğin daha mantıklı ve güçlü olduğu hakkında kafa yorma fırsatları olur. Ama reddiyeci mümin dostlarımız, arkadaşlarımız kimseye böyle bir imkan sunamıyorlar. Herhangi bir canlı türünün ortaya çıkışını, yeryüzündeki serüvenini araştırdığınızda karşınıza sadece evrim teorileri üzerine yapılmış bilimsel makaleler ve görseller çıkıyor. Herhangi bir türe ait alternatif bir açıklama bulamadığımız için iki farklı yaratılış modelini, yani evrim ile yaratılış modelleri ve evrim olmadan yaratılış modelleri, işte bu ikisini yan yana koyup karşılaştırma yapamıyor ve bilinçli bir tercih oluşturamıyoruz. Terazinin bir kefesine taksonomide tanımlanmış yaklaşık 2 milyon türden herhangi birine, mesela deve türlerinden birine ait binlerce makale ve görsel koyarken terazinin diğer kefesi bomboş olduğu için tartamıyoruz, kıyas yapamıyoruz. Olmayan bir şeyi, olmayan bir bilimsel bulguyu, olmayan bir makaleyi, olmayan bir modeli, olan bir şeyi nasıl tercih edeceğiz? Olmayanı olanla nasıl tartacağız?